Vallahu la yehdil kavme'z zalimin. Allah zalim kavme hidayet etmez. Dolayısıyla da Cenab-ı Hakk'ın meşiyeti, dilemesi bu şekilde gerçekleşir. Allah fasık kavme hidayet etmez. Cenab-ı Hak meşiyetini nasıl dileyeceğini de bize açıklamış. Dolayısıyla Cenab-ı Hak rastgele diler gibi bir telakkimiz olamaz. Cenab-ı Hakk'ın dilemesinin ne yönde gerçekleşeceğini <clears throat> Cenab-ı Hak bize kendisi söylüyor. İnna Allaha la yehdil kavme'z zalimin. İnna Allaha la yehdi men huve musrifun murtab. Bir kimse müsrif ise Cenab-ı Hakk'ın kendisine belli ettiği, öğrettiği hakikatleri değerlendirmiyor, boşa harcıyor ise, kendisi şüpheler içerisinde yaşıyor, murtab. Bu şüphelerini izale edebileceği akletmeyi Cenab-ı Hak kendisine nasip etmişken bu onu sadece ticarette kullanıyor, sadece dünyevi karşılıklar için değerlendiriyor ama aynı zekasını, aynı akletmesini, aynı kapasitesini Cenab-ı Hakk'ı ve hakikati öğrenmek, şüphelerini izale etmek, içindeki onu rahatsız eden cevapsız soruların hakkından gelmek için bu yola girmeyi tercih etmiyor. <clears throat> Çoğu kimse var ki çok saygın bir mesleği var, çok saygın bir itibarı etrafında, zekası, aklı. Yani neyi öğrenmeye el atsa öğreniyor. Yeni meslekler otuzundan, kırkından, ellisinden sonra dalıyor, bakmışsınız yepyeni bir alanda üstün başarılar sergiliyor. Dilse dil öğreniyor, işse iş öğreniyor, yabancı memleketse, çevre ise hepsini yapıyor. Dolayısıyla kendisi de gayet iyi biliyor ki bu alana da el atsa burayı da öğrenecek aslında. Bunun yani kitaplarını da okuyabilir, Türkçesinden de okuyabilir. Zaman içerisinde Arapçasını da şey yapabilir, kavrayabilir. Ama girmiyor. Ve kendisi mevcut durumuyla devam iktifa ediyor. Cenab-ı Hak bunları la ya'lemun, bunlar ilim yapmayan kimseler olarak tarif etti. Bunlar ilim yapmıyorlar. Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu ilim yapmak, bilgi tahsil etmek, Adem Aleyhisselam'daki en önemli meziyet. Bizler de onun evlatlarıyız. Hayattaki en önemli sorumluluğumuz ilim yaparak Cenab-ı Hakk'ı tanımak. Çünkü onu tanımanın yolu ilim yapmaktan geçer. وَيَرَى الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ اَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ. Ancak ilim verilenler onun Allah'tan indirilmiş hak olduğunu görürler. Başkasından duymazlar, görürler. İnnemâ يَخْشَ اللّٰهَ مِنْ عِبَادِهِ الْعُلَمَاءُ. Allah'tan ancak alim kulları korkar, çekinir. Diğer ilim yapmayanlar, onlar hiç mi ilim yapmıyorlar? Cenab-ı Hak diyor ki yapıyorlar. يَعْلَمُونَ ظَاهِرًا مِنَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünya hayatının zahirine dair ilim yapıyorlar. İşte demin konuştuk, ticaretini yapıyor. Ondan sonra mesaisini, ticari süreçleri öğrenmek için kişisel gelişimse gelişimi öğreniyor. Pazarlama ise pazarlama öğreniyor. Ne gerekiyorsa öğrenmekten öğreniriz, anlarız diye bir de özgüveni var. Ama dinini tahkik etmek, hakikaten bu yolculuğunda, hayat yolculuğunda Ne için yaşadığına dair cevapların gerçekliğiyle buluşmak, şöyle alternatiflere göz gezdirmek ve bununla ikna olmak için kendisi bu yola girmiyor. Bu yolu hocaların mesleği olarak kapatmış, onlara has bir şey, hocalar bu işi yapar diye. Bu şeytanın çoğumuza giydirdiği ve sağlamca giydirdiği ve bizim insanları bundan çıkarmaya muvaffak olamadığımız çok önemli bir kelepçe mi, zihni kelepçe mi dersiniz? Cenab-ı Hak buna kalpler üzerinde kilit diyor. اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ Kur'an'ı tedebbür etmiyorlar mı? اَمْ عَلَى قُلُوبٍ أَقْفَالُهَا Yoksa kalpler üzerinde kilitler mi var? Cenab-ı Hak böyle kilit mi vuruldu, ne oldu? Her işi yapıyorlar. Yani Cenab-ı Hak huzuruna alıp ben sana bu kadar zeka verdim, şu kadar akletme verdim ve senle bun, sen de bununla övünür dedin. Evelallah neye el atsam öğrenirim diye, ama benim hitabımı, benim dinimi, benim gönderdiğim elçiyi öğrenmeye yanaşmadın. Bu hususlarda hep uzaktan durdun. Bunlar la ya'lemun. İlim yapmayan kimseler, hep uzak duran kimseler. Sadece dünyaya dair ilim yaparlar ama dine dair ilimleri tahsil etmeye, öğrenmeye, kolları sıvayıp bu işe girmeye yanaşmazlar. <clears throat> Bel قَالُوا أَضْغَاثُ أَحْلَامٍ بَلْ اِفْتَرَاهُ بَلْ هُوَ شَاعِرٌ. Şimdi dedik ki Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği mesaj Allah'ın kulunda karşılık bulur. O ilim yapmak istemezse de Cenab-ı Hak dışarıdan ona yine gönderdiği bilgiler ile içeriden bunları karşılayarak, yani hem dışarıdan hem içeriden ona bu adamın söylediği, bu kişinin söylediği, bu şahsın dinle alakalı söylediği yahut da peygamber zamanına gidelim, Allah'ın Resulü ile alakalı olarak da Ebu Cehil'in düşüncesi, onun gerçeği anlattığı, gerçeği iddia ettiği, gerçeği söylediği şeklindeydi. Ama işin içerisine girer kurcalarsak gerçekle daha fazla yüzleşiriz ve bu bize daha fazla mesuliyet doğurur. En iyisi uzaktan uzağa inkarımıza bahanelerimiz kalsın diye öğrenmek de istemezler, duymak da istemezler, yaklaşmak da istemezler. Bu küfürün bir tepkisi ve refleksidir. Bu küfürden en uçtaki Hazreti, en uçtaki Ebu Cehil'den ta içerideki adama bundan hangi pay kaldı? Ben müminim diyor ama daha fazlasını öğrenirsek daha fazla mesuliyet olur diye asgari, minimum ile yetinmek için o da yine uzaktan uzağa duruyor. Daha fazlasını öğrenmeye, ilmi haliyle devam etmek istiyor. Halbuki Allah Azze ve Celle insanın dinini tahkik ederek kalbinin bununla mutmain olmasını, mesai harcamasını, vakit harcamasını, hatta adanmasını kendisi öğrendikten sonra da başkalarına öğrenmek, öğretmek için bu zincire katılmasını, yani Allah'ın Resulü, Allah'ın Resulüne iman edenler, sonra Allah'ın Resulüne iman edenlerin ulaştırdıkları ve onlar iman ettiler, sonra onlar, bu böyle yayıldı, devam etti. Bu mesuliyet bir yerde artık siz sonrakilere anlatmayın, sizde kalsın, dolayısıyla da öğrenmenize de gerek yok diye bir sınır çizilmedi. Bunu ecdadımız ta Avrupa'nın derinliklerine kadar götürmek için canla başla e, Mesai harcadılar, mal harcadılar, vakit harcadılar ve nihayetinde canlarını ortaya koydular. Ama şu anki kuşakta ve nesilde sanki bizi alakadar etmiyormuş gibi. Yani beri tarafta koca bir putperest toplum var mesela. Mekke'nin büyük hali gibi düşünün. Ve milyonlarca insan, hatta milyarı aşkın insan, bunlar put ve emsali şeylere tapan, yani bakir bir Mekke ortamı gibi düşünebilirsiniz. Mekkeliler onlardan daha temiz değillerdi. Hazreti Peygamber'i Cenab-ı Hak onlara gönderdi. Dolayısıyla bu, bu kalabalıklar da şimdilerde Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği bir azap ile mücadele ediyorlar veya başka başka topluluklar. Buralarda yaşanan hadiselerin Mekke'de yaşanandan bir farkı yok. Allah Azze ve Celle'ye yönelik çağrı putperestlerde, kafirlerde benzer bir karşılığı buluyor. Ama gelin görün ki müminler ve Müslüman coğrafyada yaşayanlar dahi dinlerini öğrenmeye bu modern çağda hayatın kalabalığından veya hayatın sunduğu zevkleri, lezzetleri yaşamaya ancak vakit yettiğinden, tatiller, şunlar bunlar, geziler, programlar, dini öğrenmeye vakit kalmadığından onlara mesajın gitmesi hayal olmaya başladı. Çünkü Müslüman coğrafyada doğan çocuğa dahi mesajı bir hakkın ulaştırmaya artık yüksünüyoruz. Hatta bundan daha kötüsü buna gerek olmadığına dair teorik bir düzleme geçtik. Yani bir kimse hakikat üzere ise dini, yani İslam ise o kişinin dininin ne olduğunu çok da bilmese de olur gibi saçma sapan bir yaklaşıma gelmeye başladık ki bu bizi helak eden çok temel bir husus. İlimsiz, hakikatin hakikat olduğunu görmeksizin uzaktan uzağa verilen bir tepkiyle Müslümanlık olur zannediyoruz. Halbuki yeni gelen nesiller de tam da bu noktadan bizim Müslümanlığımızı sorguluyorlar. Böyle bir Müslümanlık nasıl olur diye. Dolayısıyla ilk halka yanlış, ilk düğme yanlış bağlanınca sonraki düğmeler de ardı ardına yanlış geliyor.